Selamünaleyküm cemaat.
Selam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ee, bugün e, kadınlarımızın mevlid e, töreni var. Aynı zamanda camide Mevlid-i Şerif var. Cemaatimiz de caminin önünde oturmuşlar. Vaktinde olmasını bekliyorlar. Evet. Nasıl Muzaffer emmi? Köyde işler <laughs> iyisin. <laughs> Köy muhtarı Bekir Eroğlu. Ee, bugün e, ne var camide?
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Bizim e, ilk defa köyümüze adet ihdas edilmek üzere efendim yılda bir sefer veya iki sefer olmak kaydıyla e, bir araya gelip kaynaşmak, dertleşmek amacını giden bir efendime söyleyeyim e, Mevlüt'ün hitabında yemek e, vermek suretiyle kaynaşmayı sağlamak amaçlı bir toplantıdır.
Evet.
Buna köyümüzün bütün vatandaşları davetlidir.
Evet.
Yerli olsun, yabancı olsun. Hatta misafirler de işte Ahmet Hoca'yı da davet ettik. Bizim eski okul müdürümüz gelmişti.
Evet. Serdar Hocam yaklaşıyor, köyümüzün imamı. Hocam e, ne yaptınız? Kurslar e, tamamlandı herhalde.
Kur'an kursunu açtık.
Kadınlarımızı açtınız.
Şu anda iki tane resmi olarak bayan hocamız geldi Samsun'dan.
Evet.
Birisi Muğla Fethiye'den, birisi de bizim Samsun Terme'den. Haliyle onlara yardımcı olarak yaklaşık elli elli beş tane talebemiz var.
Evet. Evet.
İki sınıfa böldük. Bugün de bütün köyümüzün gelmiş geçmişlerin ruhu için mevlid okutuyoruz. Herkesten, sizlerden de Allah razı olsun.
Biz de sizden Allah razı olsun diyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.